Kıymetli kardeşlerim, bugün yine Kur'an-ı Kerim'in nuruyla yola çıkıyoruz. Geçtiğimiz sohbetimizde Bürûc Sûresi'nin 4, 5 ve 6. ayetlerini konuşmuştuk. O ateş dolu hendekleri, sırf Allah'a inandıkları için yakılan müminleri, onların başında oturup izleyen zalimleri, o çarpıcı sahneyi birlikte hatırladık ama orada bitmiyor. Bu sure sadece bir acı manzara çizip bırakmıyor bizi. Şimdi Rabbimiz o zulmün perde arkasını açıyor. Bugünkü durağımız BürucSuresi 7, 8 ve 9. ayetler. Şimdi gelin birlikte kulak verelim. وَهُمْ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ بِالْمُؤْمِنِينَ شُهُودٌ وَهُمْ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ بِالْمُؤْمِنِينَ شُهُودٌ. Ve o zalimler müminlere yaptıkları işlere şahit idiler. Bakın, ayet çok net. Allah bu zulmü yapanların sadece seyirci olmadığını, bilerek ve isteyerek bu işi yaptıklarını bildiriyor. Yani orada bir gaflet yok, bir yanılgı yok, kasıt var, bilinçli bir kötülük var. Müminleri diri diri ateşe atıyorlar ve o sırada seyrediyorlar, onaylıyorlar, hatta bundan tatmin oluyorlar. Ama Allah diyor ki, şuhud, yani şahitlerdi. Bu şahitlik onların aleyhine bir delil olacak kıyamet günü. Peki neden bu insanlara böyle bir işkence yapılıyordu? Çünkü inandıkları bir söz vardı. Rabbimiz bunu açıkça ifade ediyor. وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَنْ يُؤْمِنُوا بِاللّٰهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ وَمَا نَكَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَنْ يُؤْمِنُوا بِاللّٰهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. Onlardan sadece aziz ve hamid olan Allah'a iman ettikleri için öç aldılar. İşte bütün mesele bu kardeşlerim. Düşünebiliyor musunuz? İnsanlar yakılıyor sadece Allah'a iman ettikleri için, bir secdeye eğildikleri, bir la ilahe illallah dedikleri için. Ne bir suç, ne bir isyan, sadece iman. Ama bu öyle bir iman ki zalimin kalbini titretiyor. Çünkü hakikatin gücü zulmün tahtını sarsıyor. Burada Allah kendisini iki isimle anıyor. Aziz ve Hamid. Aziz, üstün kudret sahibi, hiçbir güç ona galip gelemez. Hamid, övülmeye en layık olan, her halükarda hamde layık olan. Bu iki isim aslında bir mesajdır. Ey mümin! Sana zulmedenler güçlü görünse de aslında gerçek kudret aziz olan Allah'tadır. Seni ateşe atanlar sesini kısmaya çalışsa da Hamid olan Rabbin seni yüceltir. Sen belki bu dünyada yanarsın ama Allah katında yıldız gibi parlıyorsun. Ve ardından gelen ayetle Rabbimiz o sahneyi bize bir daha hatırlatıyor. لَذِيَ لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ.
Ellezî lehu mulkus semâvâti vel ard. Vallahu ala kulli şeyin şehid. O Allah ki göklerin ve yerin mülkü O'nundur ve Allah her şeye şahittir. Ah kardeşlerim, ne büyük bir teselli bu. Zalimlerin tahtı geçicidir. Ama Allah'ın hükmü bakidir. İnsanların gözü görmeyebilir ama Allah şehittir. Her şeyi görür, her şeye şahittir. Yani o ateşin kıvılcımını da, o müminin kalbindeki sabrı da, o zalimin sırıtan yüzünü de görür. Hiçbiri gizli kalmaz. Bugün biz de bu ayetlerle şunu yeniden hatırlıyoruz. İman bazen ateşin sınavıdır. Ama sabredenler için arkasında Allah'ın yardımı vardır. Ve o yardım görünmeyen ama kesin olan bir hakikattir. RahmetinKaynağı YouTube kanalında bu ayetlerle hayatımıza yön veriyoruz. Birlikte düşünüyor, birlikte hissediyor, birlikte değişiyoruz. Sen de bu yolculuğun bir parçası ol. Çünkü Kur'an sadece okunacak değil, yaşanacak bir rehberdir. Rabbim bizleri zulme rıza göstermeyenlerden, imanı uğruna her şeyini feda edebilenlerden eylesin. Ve bizleri şahitlikleri Allah katında makbul olanlardan kılsın.